Biletlerin sürekli ışık vermesi yerine ee, saniyede 5 bin, 10 bin defa gibi 15000 defa gibi aç kapa yapılmasını sağlıyor. Kırmızı ve mavi farklı dalga boyundaki ledlerden oluşuyor ürünümüz. Kırmızı ve maviyi aynı anda değil de saniyede dediğim gibi belli e, 5 bin 10 bin defa açıp kapatırken ikisini aynı anda açıp kapatmıyoruz. Örneğin kırmızıyı açıyoruz sonra maviyi kapatıyoruz veya kırmızının bir dalga boyunu açıyoruz diğer dalga boyunu sonra açıyoruz. Gördüğünüz üzere testini yapıyoruz lambalarımızın. Burada Osiloskop ekranında da gördüğünüz gibi saniyede biz bu ışıkları 5000-10000 bin, bin defa aralıklarla açıp kapatıyoruz. Bu yapay ışık yani yapay güneş anlamına geliyor. Işığı sürekli vermek yerine yabancıların yaptığı gibi değil, biz ışığı saniyede 5000-10000 bin, bin defa aç kapa yaparak, kırmızıyla mavi aynı anda vermeyerek, aralarına belli bir faz farkı bırakarak gerçek manada güneşi taklit etmeye çalışıyoruz. Bu sayede ürünümüzü ön plana çıkartıyoruz ve az önce bahsetmiş olduğum bu bütün ürün üstünlükleri daha uzun çiçek boyu daha erken çiçeklenme gibi ya da daha kaliteli hasat elde etme gibi özellikleri bu sayede elde ediyoruz.